Merhabalar sevgili öğrencim, iki bin yirmi beş T Y T'ye sayılı günler kala yeni bir deneme serisiyle karşındayım. Nasıl T Y T dil bilgisi denemelerini seninle birlikte çözdüysek, T Y T çıkmış sorular üzerinden iki bin yirmi beş T Y T'de karşımıza çıkma ihtimali en yüksek olan soru tiplerini seninle birlikte çözüp çalıştıysak, aynısını bu sefer hangi konu üzerinden yapacağız? Paragraf soru tipleri üzerinden yapacağız sevgili öğrencim. Şimdilik beş deneme planladım zihnimde. Senin ihtiyacın olursa ve vaktim olursa daha fazla denemede çözmeye çalışacağım. Sevgili öğrencim, senden küçük bir ricam var. Lütfen bu videoda göreceğin soru tiplerini ben zaten çözüyorum, ben zaten çözmesini biliyorum diye düşünme. Bu videoda sana başka hiçbir yerde görmediğin bakış açıları kazandıracağım. Püf noktaları anlatacağım. Çok pratik çözüm yollarını öğreteceğim. Bu videonun sonunda büyük bir aydınlanma yaşamanı bekliyorum senden. Özellikle yıl içerisinde benim paragraf kamplarımı ya da yirmi sekiz günde T Y T kampını izlemeyen bir öğrenciysen rakiplerine çok ciddi oranda fark atacaksın paragraf sorularını çözerken diye iddialı bir giriş yapıyorum. Peki biz bu denemede hangi soru tiplerini çalışacağız seninle? Çok temel ama yüzde yüz karşımıza çıkan soru tiplerini çalışacağız sevgili öğrencim. Şöyle sondan başlayalım. Söylenemez, ulaşılamaz gibi olumsuz soru köklerini nasıl çözmen gerektiğini öğreteceğim. Yine söylenebilir, ulaşılabilir gibi olumlu soru köklerini nasıl çözmen gerektiğini öğreteceğim ki soruların çoğu zaten bu ikisinden gelecek. Onun dışında sevgili öğrencim, yapıdan kesinlikle karşımıza çıkacak olan akış bozma sorusu ve bir parçayı iki paragrafa ayırma sorusunu nasıl yüzde yüz doğru ve hızlı bir şekilde çözebiliriz? Sana onu göstereceğim. Son olarak da sevgili öğrencim klasik bir bilgi sorusunu seninle birlikte çözeceğiz diyorum. Lütfen dikkatini topla, hazırlan. Birinci soruyla başlayacağız. Şimdi birinci sorumuzun önce seninle birlikte soru kökünü okuyacağız. Sonra soruyu okumayacağım. Ben sana önce bu soruyu nasıl çözmemiz gerekir onu anlatacağım sana. Lütfen ama lütfen sabırla dinle beni. Soru kökümüze bakalım. Bu parçada numaralanmış cümlelerden hangisi düşüncenin akışını bozmaktadır diye sormuş bize. Elbette iki bin yirmi beşte de aynısını bize soracak. Peki biz akış bozma sorularını çözerken nasıl düşünmeliyiz sevgili öğrencim? Şöyle basit bir şekilde düşünemezsin. Ya hocam burada beş tane cümle var. Bunun bir tanesi konuyla ilgili değil. Konuyla ilgili olmayan bu cümleyi bulup işaretlerim diye düşünüyorsan sen bu soru tipini doğru çözmüyorsun. Sen bu soru tipini hasbelkader, yani rastgele, yani tesadüfen çözüyorsun. Bu soru tipinden yüzde yüz emin olmanı sağlayacağım ben sınav sırasında.
İki şık arasında dahi kalmayacaksın. Peki biz bu soru tipinde nasıl bir çözüm yolu öneriyoruz sana, onu anlatmaya başlayacağım. Sevgili öğrencim, önce metnin ne ile ilgili olduğunu bulacağız. Metnin ne ile ilgili olduğunu bulacağız. Bak biraz ayrıntılı anlatacağım. Lütfen ama lütfen sabırlı ol. Sonra zihnimizde şöyle iki tane küme çizeceğiz seninle birlikte. Somutlaştırmak için bu şekilde anlatıyorum. Lütfen dikkatli dinle. Şöyle iki tane kümeyi çizdik. Metnimiz ne ile ilgiliyse onu tek bir kelimeyle şuradaki kesişim alanına yazmanı istiyorum. Birinci sorumuz sevgili öğrencim, beş cümlenin beşi de tamamen inci ile ilgili bir metin. Yani elimizde şurada ortada inci ile ilgili bir metin var. beş cümlenin hepsi inci ile ilgili. İnciyi buraya yazdık ya, buradan sonra seninle şunu yapacağız sevgili öğrencim. Bu beş cümlenin dört tanesini kümenin birine atacağız. Bir tanesini kümenin birine atacağız. Bunu nasıl atacağız hocam? Dört tanesi sevgili öğrencim incinin nokta nokta noktası olacak. Bir tanesi ise incinin nokta nokta noktası olacak. Ama konumuz yine inci olacak. Dördünü şuraya atacağız seninle, birini şuraya atacağız. Buraya attığımız şey düşüncenin akışını bozacak. Anlamsal olarak böyle bakacağız. Sonra ben sana yapısal ipuçlarını da metin üzerinden göstereceğim. Hazırsan inci ile ilgili metnimizi okuyoruz. Lütfen kümemizi ve kesişim noktasını unutma diyorum ve metni okumaya başlıyorum. Eski çağlardan beri ticareti yapılan inci bugün yaygın bir şekilde alınıp satılmaktadır. İncinin ticaretiyle ilgili bir cümleyle giriş yaptı. Okumaya devam ediyorum. Acele etme, beşe kadar oku. İnciyi oluşturabilen en tipik deniz hayvanının istiridye olduğu bilinmektedir. Bu su canlısı içine girip yerleşen kum tanecikleri veya larvalara karşı kendini korumak için sedef adı verilen sıvı bir madde salgılamaktadır. Sedef bir yandan salgılanıp çoğalırken diğer yandan istiridyenin içine yerleşen maddeyi kaplayarak incinin oluşmasını sağlamaktadır. İncinin büyüklüğü, şekli, parlaklığı ve rengi bu süreçte oluşmaktadır. Sevgili öğrencim, dört tanesi incinin oluşumuyla ilgili, bir tanesi incinin ticaretiyle ilgili. Yani şu noktaları nasıl tamamladık? Buraya dedik ki hocam incinin oluşumuyla ilgili dört tane cümle var. İncinin ticareti ile ilgili bir tane cümle var. Hangi cümleymiş o ticaret? Birinci cümle. Adana'yı işaretledik. Soruyu emin ol doğru çözdük. Peki hocam biz birden beşe kadar okuduk ama kararsız kaldık. Bir tanesini kesin olarak bu şekilde bulamadık. O zaman ne yapacağız sevgili öğrencim? O zaman şunlara da dikkat edeceğiz.
Yapısal ipuçlarına. Bak diyor ki burada bu süreçte diyor. Bu süreç dediği dördüncü cümlede bahsettiği bir süreç olduğu için beş, dörde bağlı bir cümle olduğu için zaten bunu ne yapamazsın? Atamazsın. Üçte ne diyor? Bu su canlısı diyor. Bu su canlısı dediği hangisi? İstiridye. Kendinden önceki kelimeyi işaret eden kelimeler varsa sen zaten bunu bu metinden atamazsın. Ben o cümleye muhtacım. Onu ben bu metinden ne yapamam? Atamam. Bunlara dikkat edeceğiz. Sedef adı verilen sıvı bir madde demiş. Sonra sedef bir yeniden salgılanıp diye devam etmiş. Şurada da salgılanma diye bitmiş. Anlamsal olarak birbirine bağlı olduğu için ne yapamazsın? Bunu atamazsın. Yapısal ipuçlarına da bu şekilde dikkat edeceğiz. Ama ne zaman dikkat edeceğiz? Eğer şuradaki biri bulamazsak o zaman dikkat edeceğiz. Lütfen dikkat et. Peki şu kesişim kümesine ben neden bu kadar çok önem veriyorum? Sevgili öğrencim, sen ilgisiz cümleye odaklandığın için ya da hocaların sana bunu nasıl öğretiyor? Konunun yönünün değiştiği cümleyi bul diye öğretiyor, değil mi? Konunun yönü nerede değişti diye düşünürken, ilgisiz cümleyi bulmaya bulmayı düşünürken ya da bu cümle bu metinle ilgili diye düşünürken Ö S Y M seni şöyle kandırıyor. Senin böyle düşündüğünü bildiği için kesişim kümesine koyduğumuz kelimeyi mutlaka akış bozan cümlenin içerisinde geçiriyor. Ben akış bozmayla ilgili tüm çıkmış soruları çözmüş bir hoca olarak bunu sana söylüyorum. Lütfen dikkat et. Kesişim kümesi aslında senin neyindir? Çeldirici sözcüğündür. Diğer denemelerde bu çeldirici sözcüğü sana her zaman göstereceğim. Şimdi nereye geçiyorum? İkinci soru tipine geçiyorum. Şimdi aslında ikinci soru tipi de birinci soruya çok benzer bir sorudur sevgili öğrencim. Ama sen yine zihinsel olarak çok basit algılayıp basit çözmek istersin bunu. O kadar basit algılamayacağız. Şimdi bu sefer elimizde ne var? Elimizde tam bir parça var. Yine kaç tane cümle var elimizde? altı tane cümle var ve bize şunu sormuşlar. Bu parça iki paragrafa ayrılmak istense ikinci paragraf hangi cümleyle başlamalıdır? Sevgili öğrencim, aslında yine iki tane ne çizeceğiz? Küme çizeceğiz. Bu sefer küme çizmeyeyim de metne benzesin diye şöyle kare ya da dikdörtgene benzer bir şekil çizeyim. Biz bu metni şu şekilde ne yapacağız? İkiye ayıracağız. Ayırırken o zaman mantıken ne olması lazım? Birkaç tane, iki üç tane cümlenin şurada, işte iki üç tane cümlenin de şu kısımda kalması lazım. Peki biz tam olarak nereden ayıracağımıza nasıl karar veriyoruz? Konunun yönü değişince, değil mi? Peki konunun yönünün gerçekten değiştiğine sınav stresinin altındayken biz nasıl karar vereceğiz ve nasıl yüzde yüz emin olacağız? Sevgili öğrencim, çok basit bir püf nokta göstereceğim sana. Şimdi şu bir paragraf ya, şu birinci paragraf, şu da ikinci paragraf ya. E o zaman şöyle olmak zorunda değil mi? Lütfen beni dikkatli dinle.
Nasıl birinci paragrafın ilk cümlesi bir giriş cümlesi ise, yani giriş cümlesi özellikleri taşıyorsa, dolayısıyla benim ikinci paragrafımın birinci cümlesi de ne özelliği taşımalı? Giriş cümlesi özelliği taşımalı. Giriş cümlesi özelliği taşımayan bir cümleyi ben ikinci kısmın birinci cümlesi yapamam. Lütfen buna dikkat et. Peki anlamsal olarak nasıl bakacağız hocam? Anlamsal olarak da sevgili öğrencim yine metin ne ile ilgili diye bakacağız. Mesela bu metin ne ile ilgili biliyor musun? Paul ve Virginia isimli bir romanla ilgili. Birden altıya kadar tamamen bu romanla ilgili bilgiler veriyor bana. Yani şöyle bir dünya yok. Ya hocam beşinde romandan bahsetsin de altıncısında filmden bahsetsin. Böyle bir soruyla karşılaşmayacağız. Altısında da ne var? Altısında da bu romanla ilgili bilgiler var. O yüzden nereden böleceğimize dikkat ederken giriş cümlesi özelliği olmasına odaklanmamız gerekir. Hadi şimdi seninle birlikte metni okuyalım. Ne demek istediğimi lütfen anla. Yine sevgili öğrencim kendinden öncekine bağlı olup olmadığına, bağlantı ipuçlarına da dikkat edersek şıkları çok hızlı bir şekilde ne yapabiliriz? Eleyebiliriz. Mesela hızlı bir şekilde ben bu soruyu okumadan şıkları nasıl elerim? Önce sana onu göstereyim. Sonra metni seninle okuruz, merak etme. Örneğin altıda bana demiş ki bu roman demiş. Bu bir giriş cümlesi olamaz. Kendinden önceki cümleye bağlı. Ben bunu hemen ne yaparım? Hemen sevgili öğrencim elerim. Şurada demiş ki o içli anlatı demiş. Ben bunu hemen ne yaparım? Elerim. Şurada demiş ki bu roman demiş. Ben bunu ne yaparım? Elerim. Niye? Çünkü giriş cümlesi yani ikinci paragrafın ilk cümlesi olamaz bunlar. Dolayısıyla eledim. Bak okumadan hızlı hızlı nasıl eliyorum seninle birlikte. Şimdi gel başa saralım ve okuyalım. Anlamsal olarak da seninle bu metni anlayalım. Birinci cümleyi seninle birlikte okuyorum. Hem bir doğaya dönüş öyküsü hem de bir doğal aşk övgüsü kabul edilen Paul ve Virginia, Hint Okyanusu'ndaki Mauritius bilmem ne adasında geçiyormuş. Şu ana kadar bunun ne olduğunu bilmiyorum. İkinci cümleyi okuyorum. Roman, başlarına gelen felaketler yüzünden adaya sığınan iki kadının çocukları arasındaki tutkulu aşkı anlatır dedi. Ben artık bir romandan bahsettiğini anlamış oldum. Ama şunu da anlamış oldum sevgili öğrencim. Roman dedi ya, artık bu bir giriş cümlesi olamaz. Çünkü ben bu romanın adını kendinden önceki cümlede verdim. Dolayısıyla ikiyi giriş cümlesi olarak kabul edemeyeceğim için buradan bu parçayı bölemem. E bu da gitti. Cevap çıktı ama biz seninle okumaya devam edeceğiz. Şimdi roman tutkulu bir aşk anlatıyormuş. Okumaya devam o zaman. Türkçe'ye bin sekiz yüz yetmiş yılında çevrilmesinin hemen ardından Paul ve Virginia Tanzimat romanlarındaki genç kızların başucu kitabı olur dedi bana. Hala konumuz ne? Paul ve Virginia. Okumaya devam. Şıp Sevdi'deki Alafranga hayranı Lebibe, Sergüzeş'teki Dilber okurlarıdır bu romanın. Sevda peşinde de sevmediği adamla evlendirilen kendi yaşamını Virginia'nınkine benzetip iç geçiren Aynur Hanım'ın da okumuştur bu işli anlatıyı. Doğallık üzerine kurulu bu roman Tanzimat Edebiyatı karakterleri için kendini gerçekleştirmenin başkası olma arzusuyla ilişkisini gösteren Bir anlatıya dönüşür dedi. Peki sevgili öğrencim, ben üçü neden tercih ettim? Lütfen dikkat et. üç bir giriş cümlesi olabilir. Nasıl olabilir biliyor musun? Şu bir ve ikiyi tamamen karala. Git görme o bir ve ikiyi. bir ve iki olmasa bile ben üçü giriş cümlesi yapabilirim. Okuyorum. Türkçe'ye bin sekiz yüz yetmiş yılında çevrilmesinin hemen ardından Paul ve Virginia Tanzimat romanındaki genç kızların başucu kitabı olur dedi. Güzel bir giriş cümlesinden sonra yine Tanzimat'taki kitaplarla, karakterlerle ne yaptı? Devam etti. O zaman cevabımız nedir? üçtür. Ama sen konunun yönü nerede değişti falan diye düşünürsen kararsız kalırsın. Mesela dersin ki ya hocam altıda Tanzimat Edebiyatı'na geçti. Konunun yönü burada değişti. O zaman ben ne yapayım? altı değil hatta o yedi. O zaman yediyi işaretleyeyim dersin. Burada dersin ki Sergüzeş'te geçti, Şıp Sevdi'ye geçti. O zaman ben burayı işaretleyeyim dersin. Sonra nereye işaretleyeceğini bilemezsin. Hasbelkader soruyu çözersin. Lütfen dikkat et diyorum. Geçiş bağlantılara dikkat, giriş cümlesi olma özelliğine dikkat. E sonuç olarak ne yaptık sevgili öğrencim? İlk ikiyi buraya attık. Kalanları buraya attık. Kesişim kümemiz ise romanın ismidir burada da. Çünkü konumuz bununla ilgili diyorum. Şuradaki basit bilgi sorusunu seninle birlikte şöyle hızlıca çözelim. Aşağıda işimiz çünkü biraz daha fazla. Videoyu ben böyle biraz uzatabilirim. Kusura bakma, detaylı olarak anlatmayı seviyorum. Şimdi bana ne demiş? Bu parçanın anlatımıyla ilgili aşağıdakilerden hangisi söylenemez demiş ama bu tipik bir olumsuz soru kökü değil sevgili öğrencim. Nereden biliyoruz bunu? Bu bir bilgi sorusu. Şıklara bakıyoruz. Kişileştirme var mı? Birinci kişili anlatım var mı? Karşılaştırma var mı? Benzetme var mı? Örnekleme var mı diye bakacağız seninle birlikte. E sen kişileştirmeyi, benzetmeyi falan zaten edebiyat çalışıyorsan biliyorsundur. Bilmiyorsan da biliyorsundur artık bunları diye düşünüyorum ama hadi gel ben yine de senin için özetleyeyim. Kişileştirmede ne olacak? İnsan dışı bir varlığa insani özellikler verilecek. Birinci kişili anlatımda ne yapacağız hocam? Ben anlatımı arayacağız. Yani kendi anlatıyor mu diye bakacağız. Karşılaştırma Türkçe'de en çok kullanılan ve Ö S Y M'nin en çok kullandığı karşılaştırma sözcükleri en ve daha sözcükleridir. Lütfen bunları gözünden kaçırma. Benzetme demiş. Yine Türkçedeki en çok kullanılan benzetme edatı gibi sözcüğüdür. Lütfen bunları karşılaştırma. Son olarak da örnek var mı diye bakacağız. O zaman metne şöyle biraz daha yaklaşıyorum ve okumaya başlıyorum. Bir noktadan sonra hayal ettiğim bu dünya benim elimden çıkar ve kafamın içinde yaşadığım şehirden daha gerçek olur. Sevgili öğrencim, daha gerçek dediği anda karşılaştırma yaptı. Bunu kaçırırsan bu soruyu ne yapamazsın? Çözemezsin. Lütfen dikkat et. En ve daha sözcüklerine okumaya devam edelim. O zaman bütün insanlar ve sokaklar, şu insanlar ve sokakları alayım. Eşyalar, binalar sanki hep birlikte aralarında konuşmaya, benim önceden hissedemediğim ilişkiler kurmaya, sanki benim hayalimde ve kitaplarımda değil, kendi kendilerine yaşamaya başlarlar. Sevgili öğrencim, İnsan, sokak, eşya, bina konuşamaz. Konuşuyor dediğimiz anda ona insani bir özellik yüklemiş oluruz.
Ne yapmış oluruz? Kişileştirme yapmış oluruz. Hayal ettiğim bu dünya falan dediği için anlatımımız kaçıncı kişi? Ben kişisi. Dolayısıyla birinci kişili anlatımda vardır. Şimdi benzetme ile örnekleme arasında kaldık. Bir benzetme bulursak doğru şıkkı seninle işaretleyeceğiz. İğne ile kuyu kazar gibi demiş. Gibiyi de gördüm hocam. Benzetmeyi sildim. Seninle Edirne'yi işaretledim sevgili öğrencim. Hemen başka bir soru tipine geçtim. Bu parçadan hareketle aşağıdakilerden hangisi söylenebilir diye soracak bize. Şöyle soru kökümüzü işaretleyelim. Söylenebilir diye sorduğunda lütfen ama lütfen farkında olalım. Peki söylenebilir sorusunu seninle biz nasıl çözeceğiz? Sevgili öğrencim, söylenebilir sorularının şıkları iki şekilde tasarlanır. Birinci şekilde şıklar tamamen çıkarım cümlesinden oluşur. Yani metindeki bilgilerle doğrudan ilgili değildir. Metindeki kelimeler şıklarda geçmez. Şıklar metindeki bir örnek olaydan yapılan çıkarımlarla ilgilidir. Bu birinci tiptir. Bir de ikinci tip var. İkinci tipte ise yukarıda bize bilgiler verilir ve şıklar yine metindeki bilgilerle ilgilidir. Şimdi şıklar metindeki bilgiler ile ilgili olduğu zaman bizim öğrencilerimiz ve sen çok ilginç şeyler düşünüyorsun. Söylenebilir sorusunu bir öğrencinin çözememe sebebi, en büyük sebebi şudur sevgili öğrencim, çok düşünmesi. Biz senden düşünmeni istemiyoruz. Söylenebilir sorusunda her şıkkın üzerinde düşünme. Siz düşünmeye başladığınız zaman çok ilginç şeyler buluyorsunuz. Bazen itiraz edemeyecek noktaya getiriyorsunuz konuyu. O kadar farklı yerlere çekiyorsunuz ki. Ne demek istiyorum biliyor musun? Mesela yukarıdaki metin geri dönüşümle ilgili bir metin. Plastiklerin zararıyla ilgili bir metin. Mesela şurada da bir tane şık var. Atıyorum D şıkkı. Geri dönüşümü sağlanamayan plastik ve benzeri maddeler doğal, doğal hayata kalıcı hasarlar vermektedir diyor. Şimdi yukarıdaki metin geri dönüşümle ilgili, plastik şişelerle ilgili ya. Öğrenci burada kendi başına çıkarım yapıyor. Kendi başına düşünüyor. Diyor ki hocam eğer plastikler diyor doğada kalıcı olarak kalıyorsa diyor o zaman diyor kalıcı hasar da verebilir diyor ve bunu da ben söyleyebilirim diyor. Sonra devam ediyor. Metni birazdan okuyacağım, merak etme, beni anlamanı istiyorum. E şıkkına geliyor. Plastiğin doğada dönüşüme uğramaması ilerleyen zamanda ciddi sağlık sorunlarına yol açacaktır diyor. Burada da aynı mantığı yürütüyor. Evet diyor, plastikler doğaya zarar veriyorsa ileride ciddi sağlık sorunlarına da yol açabilir. Ben buna da ulaşabilirim diyor. Arkadaşlar söylenebilir, ulaşılabilir sorularında sizden istediğimiz şey bu değil. Peki biz sizden gerçekten söylenebilir sorusunda ne istiyoruz? Bakın söylenebilir sorusu soru kökü itibariyle öğrenciyi çok farklı noktalara çeken bir soru köküdür. Peki gerçekten ne istediğimizi söylüyorum sizden. Eğer zaten çıkarım sorusu değilse gerçekte istediğimiz şey ne biliyor musun? Şu.
Ya bu metin, şöyle boşluğa yazmak istiyorum iyice görebilmen için. Bu metni yazar niçin yazmış? Bu metni yazarın yazma amacı ne? Tam olarak hangi bilgiyi vermek için yazmış? Bir sürü bilgi vermiş ama asıl derdi, asıl amacı ne? Metnin yazılış amacı nedir? Ne ile ilgili bu metin ve niçin yazılmış? Yazarın derdi ne? Bak bir sürü kelime verdim buraya. Bu yazarın bize asıl söylemek istediği derdi ne? Buna bakacağız. Sonra sevgili öğrencim aşağıda gidip onu bulacağız ve metinde yer almayan bilgileri doğrudan seninle sileceğiz. Metinde yer almayan bilgi silinir bu tip sorularda. Şimdi metni bir okuyalım o zaman. Hadi bakalım, lafı çok uzattık. Okumaya başlıyorum. Her yıl milyonlarca ton plastik üretiliyor. Eyvallah. Diğer yandan da plastik su şişeleri gibi geri dönüşümü sağlanamayan büyük miktarda atığın denizleri doldurmaması için çözüm arayışı sürüyor. Bu çözümlerden en umut verici olanı atıkları veya plastikleri parçalayan organizmalar. Bakın metni anlaması çok kolay bir metin. Devam ediyorum. Ancak daha basit çözümler de var. Yakın zamanda bir araştırmacı plastiğin aksine kalıcı olmayan ve kullanıldıktan sonra biyolojik olarak parçalanabilen bir malzemeden şişe üretme fikrini ortaya attı. Şimdi ben sana şunu soruyorum sevgili öğrencim. Bu yazarın, bu metni yazar, yazan yazarın derdi her yıl bize milyonlarca plastik ton üretildiği bilgisini vermek mi mesela? Birinci bilgiyi mi vermek istiyor? Asıl derdi bu mu? Ya da denizlerin doldurmasına çözüm arıyoruz diyor. Asıl derdi bu mu? Yoksa bunların hepsi bir giriş cümlesi mi? Asıl söylemek istediğinin altını doldurduğu giriş cümleleri bunlar. Adamın asıl vermek istediği en can alıcı yer neresi? Yakın zamanda bir araştırmacı plastiğin aksine kalıcı olmayan ve kullanıldıktan sonra biyolojik olarak parçalanabilen bir malzemeden şişe üretme fikrini ortaya attı. Can alıcı kısım bu. Bunu bize anlatmak için girizgah yapmış bir sürü. Derdimiz bu. Şimdi metindeki tüm bilgiler zaten çok basit. Şimdi Denizli ve Edirne neden olamaz? Onu anlatıyorum sana. Plastiği doğada dönüştürme uğramaması ciddi sağlık sorunlarına yol açar demiş. Metnin hiçbir yerinde ciddi sağlık sorunundan bahsetmemiş. Metinde olmayan bilgiyi sil, gözünü seveyim. Metninin hiçbir yerinde kalıcı hasarlar verir dememiş. Yahu sil, olmayanı sil, devam et. Plastiğin yerine alternatif malzeme üretme fikrinin ortaya atılması kısa vadede bir çözüm olarak görünmüyor demiş. Şimdi kısa vadede bir çözüm olarak görünüyor mu, görünmüyor mu? Ya bana bunu söylemedi ki. Söyledi mi böyle bir şey? Söylemedi. At bunu, at. Gitsin. Devam et. Okumaya devam ediyorum. Geri dönüşüm sorununun ortadan kaldırılmasında parçalanabilen şişe fikriyle önemli bir adım atılmış oldu. Bak, parçalanabilen bir şişe vardı değil mi şurada? Parçalanabilen biyolojik maddeden oluşan bir şişe. O zaman diyorum ki bak bu ilgili olabilir. Bu bir dursun. Bir de Adana'ya bakalım seninle birlikte.
Biyolojik olarak parçalanabilen şişe, tamam bu da metnimizin derdiyle ilgili, şimdilik tasarım aşamasında olan sonuç odaklı çalışmalardan biridir. Şimdi birinde diyor ki şimdilik tasarım aşamasında olan sonuç odaklı bir çalışmadır. Diğerinde de diyor ki geri dönüşüm sorununun ortadan kaldırılmasında parçalanabilen şişe fikriyle önemli bir adım atılmış oldu. Peki ben sana şu bilgiden hareketle soruyorum. Sence önemli bir adım mı atılmış oldu yoksa bu tasarı aşamasında olan bir fikir mi yalnızca? Hocam bir fikir ortaya atmış demiş. Bir fikir ortaya attığı için önemli bir adımdan bahsedemeyiz sevgili öğrencim. Bunun bir tasarı olduğunu, bir fikir olduğunu ama söyleyebiliriz. Adana'yı ne yapacağız? İşaretleyeceğiz. Zaten en umut verici olan başka bir şey var üzerinde çalışılan. O yüzden önemli bir adım diyemeyiz. Sadece bu bir tasarı diyebiliriz ve sonuç odaklı da diyebiliriz. Niye? Çünkü kendi kendini yok edecek diyorum. Söylenebilir de ne yaptığımızı tekrar özetliyorum. İlgisiz şıkları eliyoruz. Mantık yürütmüyoruz. Mantık sorusu çözmüyoruz. Akıl yürütme yapma. İlgisiz bilgileri sil. Metnin derdini bul, işaretle. Şimdi geldik söylenemez sorusuna. Şimdi söylenemez sorusunda ben sana yine bambaşka bir çözüm yöntemi göstereceğim. Lütfen dikkatli dinle. İlk kez dinleyen bir öğrenciysen sana başta bu çok zor gelecek sevgili öğrencim ama söylenemez soru tipini en kolay, en hızlı çözmenin anahtarını vereceğim sana. Bunu başarabileceğine lütfen inan. on kere benim dediğim şeyi yaparsan on birincide bunu başaracaksın ve çok büyük bir aydınlanma yaşayacaksın. Söylenemez soru tiplerinde çok büyük vakit kaybetmeyeceksin ve soruyu çok kolay çözeceksin. Şimdi önce sizin nasıl çözdüğünüzü, senin nasıl çözdüğünü göstereceğim sana. Bu benim tavsiye ettiğim bir çözüm yöntemi değildir. Öğretmenlerin ve hocaların sana böyle öğretse bile. Sen bunu nasıl çözüyorsun biliyor musun? Şimdi söylenemez soru tipi nedir? Yukarıda bilgi verici bir metin var. Aşağıda da beş tane şık var. Öğrenci bunu genellikle nasıl çözer sevgili öğrencim? A'yı okur. Belirli bir alandaki çalışmalarının takdir edildiği. Buradaki bilgiyi gider yukarıdan teyit eder. Mesela atıyorum bu bilgi birinci cümlededir der. Bunu teyit eder. Buna bir tik işareti koyar, sonra ikiye geçer. ikiyi okur, farklı türdeki eserlerinde benzer konular üzerinde durduğu der. Bunu gider illa yukarıdan tekrar teyit eder. Sonra tekrar aşağıya iner, buna da tik işareti atar. Söylenemez sorusu böyle çözülmez. Niye çözülmez biliyor musun? Sen aşağı yukarı her inip çıktığında bu metni unutacaksın ve bu metni defalarca tekrar tekrar okuyacaksın. Her okuduğunda ve her eşleştirmeye çalıştığında bu soru daha çözülemez bir hale gelecek. Peki ne yapmalıyız Cemal Hocam diye soruyorsan, lütfen beni dikkatli dinle. Yapman gereken şeyi sana anlatıyorum. Önce soru kökümüzü okuduk mu birinci adımda? Okuduk ve bunun söylenemez sorusu olduğunu gördük mü? Gördük. Şunu yapacağız o zaman. Hızlı bir şekilde senden şunu istiyorum.
Birinci adım şu olsun. İkinci adım şu. Metni yukarıdan aşağıya hızlı bir şekilde okuyorsun. Anlayarak okuyorsun. Asıl anahtar üçüncü adımda. Lütfen dikkat et. Üçüncü adımda tüm şıkları A'dan E'ye doğru hızlı bir şekilde okuyorsun. Asla şunu yapmıyoruz. A'yı yukarıda eşleştirmeye çıkmıyoruz. Ne yapıyormuşuz? A'dan E'ye hızlı bir şekilde okuyoruz. Neden A'dan E'ye hızlı bir şekilde okuyoruz? Çünkü biz seninle şunu yapmayacağız. Ulaşılabilir olanları eleyip ulaşılamaz olanı işaretlemeyeceğiz. Onu nerede yapacağız? Onu söylenebilir sorusunda yapacağız. Söylenemez sorusunda sevgili öğrencim, odaklanacağımız şık söylenemeyen şıktır. Yani yukarıda hiç bahsedilmeyen şıktır ya da yukarıdaki bilgiyle tamamen çelişen şıktır. Yukarıda hiç bahsedilmeyen ya da çelişen şıkka odaklanacağız. O yüzden A'dan E'ye hızlı bir şekilde okuyacağız. Beynimize diyeceğiz ki bahsedilmeyen yani söylenemeyen şıkkı bul diyeceğiz. Bunu yapabilirsen sevgili öğrencim rakiplerine çok ciddi fark atacaksın. Şimdi metni seninle birlikte okuyorum. Hızlıca sonra söylenemez şık, söylenemez şıkkı buluyoruz. bin dokuz yüz yirmi sekiz bin dokuz yüz doksan iki yılları arasında yaşayan Philip K. Dick, bilim kurgu edebiyatının en beğenilen yazarlarından biridir. İlk hikaye ve romanlarından başlayarak tüm eserlerinde gerçeklik ve insanı insan yapan özelliklerini birbirine bağlı iki tema olarak ele alır. Bu temaları başarıyla işlediği eserlerden biri bin dokuz yüz altmış sekiz yılında kaleme aldığı Androidler Elektrikli Koyun Düşler mi adlı romanıdır. Romanın ana karakteri Rick Deckard, Mars'tan kaçan altı androidi yakalamakla görevlidir. Ancak bu görevi sırasında insanla robot arasındaki sınırın hiç de kesin olmadığını görür. Böylece eser bir yandan insan benzeri robotlar ile gerçek insanlar arasındaki farkı sorgularken diğer yandan gerçeklik arkası üzerine düşündürmektedir. Dick'in bu romanı tüm zamanların en iyi bilim kurgu filmlerinden biri olarak kabul edilen Bıçak Sırtı filmine de kaynaklık etmiştir. Kesilmiyoruz, hızlıca okuyoruz. Belirli bir alandaki çalışmalarının takdir edildiği, farklı türdeki eserlerinde benzer konular üzerinde durduğu, eserlerinin edebiyat dünyası dışında da ilgi gördüğü, gerçeğin ne kadar gerçek olduğu konusunu sorguladığı, romanlarında belirli bir karakterin maceralarını anlattığı. Şimdi sana anahtar soruyu soruyorum. Yukarıdaki metnin neresinde bu adam romanlarında özellikle belirli bir karakterin maceralarını anlatır dedi bana. Buna ulaşabileceğin en küçük bir bilgi kırıntısı hatırlıyor musun? Hayır, hatırlamıyorsun. Edirne'yi işaretle, hemen git yeni bir soruya geç. Bu soru tipi bu şekilde çözülür. Bak, roman ve karakter sözcüklerinin nerede geçtiğini ben hatırlıyorum. Hemen sana gösterebilirim. Nerede geçti hocam? Dedi ki romanın ana karakteri Rich dedi Deckard, Mars'tan kaçan altı androidi yakalamakla görevlidir dedi.
Roman ve karaktere dair başka hiçbir şey okumadık. Edirne'nin olmadığından ben neyim? yüzde yüz eminim. Lütfen sevgili öğrencim, olmayan şıkka odaklanmaya alış. Olmayan şıkka odaklandığın zaman bu soru tipinde ne kadar zor soru sorarlarsa sorsunlar, bu soru tipini çok kolay çözebilirsin. Çözemezsen bile en azından iki şık arasında kalırsın. O zaman metne tekrar dönersin diyorum. Biraz yoruldum. İlk denememizi ne yapıyoruz? Seninle birlikte bitiriyoruz. Denemeler boyunca bu soru tiplerine birlikte çalışacağız. Merak etme, provalarda, denemelerde özellikle son soruya seni alıştıracağımı düşünüyorum. Sen her zaman olduğu gibi ne yapacaksın? Takipte kalmayı ve her zaman olduğu gibi sağlıcakla ve hoşça kalmayı unutmayacaksın. Lütfen hoşça kal.